Dayıcığım buyur.
Ha canım sağ ol Mehpare.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Mehpare, gelsene güzelim şöyle yanıma. <laughs> Gel canım benim. <laughs> Ee, prenseslerimden hangisi kaldı? Oo, Jale Hanım da buradalar. Oo canım gel, gel, gel yavaş kız.
Sizin televizyonunuz, bilgisayarınız, işiniz yok mu? Geldiniz kuruldunuz böyle baş köşelere.
Ha, ablacığım be, ilişme prenseslerime. Bugün onlar için hususi bir gün, değil mi? Sizlere sarı leblebi getirdim. Hakiki Çorum. Alın. Yiyin ama etrafa döküp möküp annenizi kızdırmayın. <laughs> Ee, kızlar hiç anlatmıyorsunuz. Ne oldu, hazırlandınız mı? E bugüne bugün Yerköy'ün en mühim eşrafından bir damat adayı getiriyoruz ailemize.
Hazırız da perdeler sıkıntı. Muhtebiden kalma bu eski perdelerle ağırlayacağız görücüleri.
Anne hakikaten olmaz. Bu perdelerle olmaz. Beni yine vermek istemiyorsanız, öyle bir planınız varsa bir şey diyemem. Allah canımı alsa da kurtulsam. Şu evde bir çöp kadar bile değerim yok ya. Üstelik iki milyar için yaptığınız bana reva mı?
İki milyar mı?
Evet dayı, iki milyar. İki milyar için babam eve jakarlı brode almıyor.
E, almayacak tabii kızım. İki milyar bu. Boru mu? Yani eniştemin de bir bildiği var demek ki karşı çıkıyor. Siz de adamın kafasını jakarlı brode jakarlı brode diye yediniz tabii ki. Mehpare, bu jakarlı brode işi var ya, benim işim. Size çektikleri fiyatın yarısına bu Rusların Kremlin sarayını ben jakarlı brodeyle donattım be. Ya ulan millet ne sahtekar olmuş anasını satayım ha.
Nasıl yani?
E, eniştem demek sana bahsetmedi abla.
Neyi?
Jakarlı brode işine girdi. Ya adam da kafa bırakmadınız tabii. O da iyice unutur oldu. Bu Ruslara ortalama ben günde bir ton falan jakarlı brode ithal ediyorum. Ya benim biricik yeğenim istemeye gelecekler. Jakarlı brodesiz bir odada ben yeğenimi vereceğim. Böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum. Yeğenimin rezil olmasına izin veremem. Asla kabul etmiyorum.
Ay inanmıyorum sana dayı ya. Sen bir harikasın.
Mehpare, bu işler şakaya gelmez. Bak daha bu işin kesimi var, ölçümü var, dikimi var, bilmem nesi var. Bir de elin adamlarına rezil olmak var, değil mi? Acele etmek lazım. Şimdi bakın ben bu perdelerin ölçüsünü ölçüsünü alacağıma siz şu eski yırtık pırtık perdeleri indirin. Ben gece vardiyasında üstünden bunları bir kalıp aldırırım. Çocukların ceplerine de üç beş kuruş para sıkıştırdım mı bu işin kesimi sabaha kadar biter. E gerisi Allah kerim.
Ee, kızlar ne duruyorsunuz? Saldırın, indirin şu perdeleri.
Hadi.
İndirin! İndirin şunları! Eh.
Yani ne fare? Ah, durun be çocuklar, durun be! Aman kızım yırttın poşeti ya, sıkıştırıp durmasana kızım. Bir koyamadın şunu, bir koyamadın.
Ya ama şu dost doğru koy. Ya abla tamam panik yapmayın ya, Allah Allah.
Öf! Yırttın poşeti canım, yırttın.
Ben acil gideyim. Şuradan bir taksiye atladığım gibi iki dakikada iki terlideyim, hiç merak etmeyin. Başlarında beklerim, nefes aldırtmam. Ne de olsa kendi işimiz. Sabaha kadar yetiştiririm ben bunları ver. Ha.
Cengiz üstünde bozukluk bulunsun oğlum, yoktur.
<laughs> Canım ablam benim. Canım. Hadi hiç merak etmeyin. Görücüler bu eve geldiğinde bütün ev jakarlı brodeyle donatılmış olacak.
Ay inşallah dayı, inşallah.
Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle dayı.
Aslanım benim, rast gelsin, rast gelsin oğlum, hadi. Hadi. Oh, çok şükür Allah'ıma. <laughs> Ah, arslan kardeşim benim, arslan.
Ay çok merak ediyorum nasıl olacak acaba?
Çok güzel olacak, çok çok.
İnşallah.
İnşallah.
Ne oluyor ya? Gece gece perde mi yıkıyor bu yedi deliler dokuz oturaklılar? Perdeler nerede?
Dayım bizi jakarlı brode işinden kurtardı baba.
Perdelerden kurtardığını görüyorum da nasıl kurtardı onu soruyorum.
Meğer jakarlı brode işine girmiş Cengiz'im. Geldi topladı gitti perdeleri ölçü vermek için. Arslan Cengiz'im benim.
Hanım vallahi ben sizin işleri anlamadım. Millet görmesin diye perde takarsınız. Sonra da perdeler eskidi diye eski perdeleri söküp atarsınız. Mahallenin karşısına da geçip keyifle oturursunuz. <laughs> İyi oldu ama iyi oldu. Bunca yıldır bu evde neler çektiğim bir ben biliyordum. Şimdi bütün mahalle bilecek.